Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Estaiz billah. Bismillahirrahmanirrahim. Era'eytellezî yukezzibu bid-din fezâlikellezî yed'u'l yetîm ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskîn feveylül lil musallîn ellezîne hum an salâtihim sâhûn ellezîne hum yurâûn ve yemne'ûnel mâ'ûn. Sadakallâhul azîm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli kardeşlerim, bugün namazlarımızda her gün değil her vakit okuttuğum, okuduğumuz çok muazzam bir sureyle karşı karşıyayız. Bugün inşallah bu sureyi işlemeye çalışacağız. Toplu mealini önce bir okuyalım. İlk önce mealinden biraz anlamaya çalışalım. Toplu olarak kafamızda bir önceden bir görelim. Sonra da ayet ayet Cenab-ı Hakk'ın nasip ettiği ölçüde anlamaya, anlatmaya çalışalım. اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ. Dini yalan sayanı gördün mü? فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُ الْيَتِيمِ. İşte o yetimi itip kalkar. وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. Yoksulu doyurmaya teşvik etmez. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Onlar gösteriş yapanlardır, hayra da mani olurlar. Evet, suremizin meali genel olarak böyle değerli kardeşlerim. Bu mübarek sure okuduğumuzda her zaman kendimizi bir çek ettiğimiz, kendimizi kıldığımız namazı, imanımızı hatta şöyle bir gözden geçirdiğimiz, doğruladığımız, sağlama yaptığımız bir sure. Yani Cenab-ı Hak burada ayet-i kerimelere baktığımızda eleştiri boyutu var bu surenin.
Namazlarında gösteriş yaparlar diyor, yetimi itip kalkarlar diyor. Riya, gösteriş riya, riyadan bahsediliyor. Herkesin devamlı dikkatli olduğu bir husus, kendini, niyetini her zaman ölçüp durduğumuz bir durum riya. Acaba burada bir riya var mı, gösteriş var mı diye ibadetlerimizi yaparken böyle sonunda da bir şey yapıyoruz. Şöyle bir fıkrayla da başlayalım. Hatta değerli kardeşlerim, toplumda her türlü örneği var. Belki fıkradır, belki gerçektir. Böyle diyelim ki bir öğlen vakti ya da evde sohbet edecekler. Ramazan'da mesela iftardan sonra evde kılmışlar namazı insanlar. Beraber cemaat yapacaklar. Herkes kılmış sünnetleri normal şekilde böyle kısa sureler okuyarak falan normal şekilde bir sünnet, dört rekatlık sünnet kaç dakika sürer? Diyelim ki beş dakika sürer. Herkes bitirmiş namazını ama bir tanesi ağır ağır kılıyor. Öbürleri biraz kendilerine kızmışlar, kendilerini hesaba çekmişler. Ya şu bizim kıldığımız namaza bak, şu adamın kıldığı namaza bak diye. Hatta sesli sesli konuşmaya başlamışlar. Maşallah maşallah diyorlarmış. Hem biraz da böyle fıs fıs sesli falan okuyor. Belki başka sizin bilmediğiniz yerlere de okurum diye. Allah hepimizi muhafaza eylesin böyle gösteriş kibirlerden, riyalardan. Yani değişik yerlere de okurum gibi değişik yerlerden okumuş, yavaş yavaş okumuş böyle. Onlar konuşulanları duymuş tabii namazdayken. Hakkında övgü cümlelerini, meth cümlelerini duymuş. Selam verdikten sonra dönmüş arkaya bakmış şöyle herkese. Demiş elhamdülillah aynı zamanda da orucum demiş ya. Siz benim <laughs> namaz kıldığımı övüyorsunuz ama oruç olduğumdan haberiniz bile yok demiş yani ben aynı zamanda da orucum demiş. Allah muhafaza eylesin. Burada münafıklardan bahsediliyor, dini yalanlayanlardan, yalan sayanlardan bahsediliyor ama daha önceki sohbetlerimizde, tefsir sohbetlerimizde, sabah namazı sohbetlerinde şunu söyledik. Müminler zaman zaman kafirlerin düştüğü hataların bazılarını yapabilir. Kafir olmaz onu yapmayla ama kafirlerin yaptığı şeylerin benzerini yapabilir. Bunu derhal bırakması lazım. Yaptığı zaman hemen tövbe etmesi lazım. Müminler münafık olmasa da bazen münafıkların yaptığı şeyleri yapabiliyor. Yapabiliyoruz yani.
Biz bunu yapmakla inşallah münafık olmayız ama hemen kendimizi toparlamazsak, bu şekilde gidersek hemen ayağımız kayabilir. Hemen fasıklığa, münafıklığa, dolayısıyla dinden kayıp da gidebiliriz. Böyle bir tehlikenin olduğunu biz innellezîne keferû sevâun aleyhim ayet kerimesini, sayfasını okurken Bakara suresinin altıncı ayet kerimesinden itibaren bunları söyledik değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak kafirlerin amellerini işlemekten ve onlara benzemekten hepimizi muhafaza eylesin. Fasıkların, münafıkların amellerini işlemekten, onlara benzemekten ve bu şekilde kayıp gitmekten muhafaza eylesin hepimizi. Bu yüzden Maun suresi e, çok dikkat çekici bir sure. Kısa kısa anlamaya çalışalım bu mübarek cuma gününde inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yükezzibu biddin. Dini yalanlayanı gördün mü ey Muhammed? Ey Müslümanlar, ey insanlar. Dini yalanlayanı gördün mü? Size haber vereyim mi nasıl din yalanlanır? Dini yalanlayan insanların özellikleri. Din değerli kardeşlerim iki türlü anlaşılır hep. Bu çok çok konuştuğumuz için, sohbet yaptığımız için, sohbet ettiğimiz için her zaman açıklayamayabiliriz ama Kur'an-ı Kerim'de din iki şekilde anlaşılıyor. Birincisi bizim bildiğimiz İslamiyet. Allah'ın Celle Celaluhu'nun bizlere indirmiş olduğu son ve mükemmel din. Haramların, helallerin tam olarak tespit edildiği, ortaya konulduğu ve bir hayat boyunca bize Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin sünneti ışığında e, imtihan hayatımızda bu iki elimizdeki iki büyük emanetle birlikte imtihanımızı yaşadığımız, e, şeytana karşı, nefsimize karşı mücadele ettiğimiz, hepimizin kısaca tarif edeceğimiz İslamiyet. Dini yalanlamaktan birinci maksat bu. Dinin bütün esaslarını, imani esaslarını, efendim Müslümanlığın ilk şartı olan namaz gibi amel boyutlarını yalanlama. Bu anlaşılabilir değerli kardeşlerim din deyince. İkincisi de hesap günü, kıyamet günü. Öldükten sonra dirilip hesaba çekileceğimiz günü, zamanı anlatır din. Kur'an-ı Kerim'de bu iki şekilde geçer. Mesela Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi. Evet, dini yalanlayanı gördün mü deyince bu ikisi de anlaşılabilir. Yani bu yalanlayandan da farklı manalar var. Yalanlamak değerli kardeşlerim inkar etmek manasında olduğu gibi, ama Cenab-ı Hak burada inkar etmek dememiş, yalanlayan demiş. Ama ilk öyle de anlaşılabilir. Dini yalanlamış, yalanlamış yani kabul etmemiş, inkar etmiş, reddetmiş. Bu manada var. Bir de inanıyorum, bakın burası münafıklığa gidiyor işte.
İnanıyorum dediği halde diliyle inanıyorum dediği halde tatbikatıyla, hal hareketleriyle inandığını göstermeyen. Şöyle küçük bir örnek. Mesela çocuğu yolladın, git ekmek al geldin, tamam baba dedin, daha oturuyor. üç dakika, beş dakika, on dakika geçmiş hala oturuyor. Oğlum git ekmek al gel diyor. Tamam baba diyor, gitmiyor. Şimdi bu ekmek almış gelmiş olur mu? Olmaz. Babanın sözünü tutmuş olur mu? Olmaz. Yalanlamak böyle bir şey işte. Bu ikinci mana çok kritik. Yani Müslümanım diyor ama hayatında Müslümanlıktan hiçbir eser yok. Namaz yok, abdest yok, inanç yok, itikat yok, doğruluk yok, dürüstlük yok. Tam tersi yalan var, riyakarlık var, gösteriş var. Kalp hastalığı dediğimiz her şey var. Ama dönüp baktığımızda Müslümanım diyor. Zaten değerli kardeşlerim, şunu ilk başta belki söylemeliydik. Bu surenin en önemli anlamlarından biri de bakın uygulamaları söylüyor ya. İşte fedâlikellezî yedû'ul yetîm. O dini yalanlayanın, yalan sayanın en önemli birinci özelliği burada yetimi itip kalkar diyor. O zaman dini anlatırken bu surede Cenab-ı Hak diyor ki muhterem Müslümanlar, İslamiyet iyi bir Müslüman olmak için iyi bir insan olmayı tavsiye eder, emreder. İyi bir Müslümanlık neden geçiyormuş? İyi bir insan olmaktan geçiyor. İyi bir insan olmayan iyi bir Müslüman olamaz. Bakın burada, bundan sonraki özelliklere bakın. Cenab-ı Hak burada Müslümanları insanı kamil olmaya çağırıyor. İnsanı kamil böyle olur. İmanı kamil böyle olur. Şunlara dikkat ettiğimiz zaman inşallah. Evet. Eraeytellezî yükezzibu biddin. Dini yalanlayanı gördün mü her iki manada da? Hem din nedir, iman nedir, kafasında hiçbir şey yok. Kitap nedir, Kur'an nedir, sünnet nedir, hiçbir şey yok kafasında. Hiçbir şey öğrenmemiş. Dolayısıyla öğrense de bilse de hiçbirini hayatına aktarmamış. Tamamen rastgele yaşamış. Nefsinin, şeytanın gösterdiği şekilde keyfine göre yaşamış. Dini ikinci yalan sayma sistemi bu. Toplumun içerisinde yaşıyor, ezanı duyuyor, Ramazanlar gelip geçiyor, cumalar gelip geçiyor ama öyle gidiyor. Bunlarda şu özellikler varmış. Bizi Allah onlardan eylemesin. Fezâlikellezî yed'ul yetim, yetimi itip kalkarlarmış. Yetimi. Surenin inişiyle ilgili anlatılanlar var. Ebu Cehil'in uhdesinde de yetiştirdiği bir yetim varmış. O bir şey istemeye gelmiş, itmiş kalkmış kovalamış. Diğer bazı müşrikler için de söyleniyor. Mekkeli müşrikler de değerli kardeşlerim bazen, hani sabah da söyledik onu yine, bir fikir, bir din, bir düşünce büsbütün hepsi temelsiz, hepsi yanlış, hepsi yalan değildir. İçlerinde bazı hakikatler vardır. İşte o bazı hakikatlerle birlikte birçok yanlışlıklar yaparlar. Biz o gördüğümüz o küçük hakikatlere kanıp aldanıp bunlar iyi adamlarmış demememiz lazım. Mesela bu Avrupa ile ilgili çok örnekler var. Öve öve bitiremiyor ama öyle değil yani. İşin aslı öyle değil. Çok iyi insanlar değiller bizim söylediğimiz, anlattığımız gibi, gördüğümüz gibi. Özellikle medeniyetleri, o medeniyetleri kuranlar. Şimdi ve la yahuzzu ala ta'amil miskin derken işte müşriklerde öyle bir özellik varmış. Bir çocuk yetim kaldıysa onu akrabalardan biri ne e, tevdi ediyorlarmış, sorumlu oluyormuş yani. Amcası, dayısı, abisi kimse o ondan sorumlu oluyormuş. Değil mi? Müşriklerde böyle bir özellik varmış bakın. Bir de ikinci özellikleri, iyi tarafları akrabalarına düşkünlermiş bakın. Akrabalık bağlarına düşkünlermiş. Evet, burada o mana var. O kendilerine e, emanet edilen yetimleri böyle bir şey istemeye gelmiş, vurmuş kovalamış, vurmuş düşürmüş. Bize bakan yönüyle baktığımızda değerli kardeşlerim, işte o yetimi itip kalkar derken kendi çevremizde baktığımızda da yetim tarih boyunca hiç eksik olmamış. Hepimizin çevremizde yetimler var. Hatta benim bu sureden anladığım en önemli şeylerden biri, bundan sonra Allah nasip ederse her zaman bir yetimle diyalog halinde olacak. Bir yetimle diyalog halinde olacak. Bu surenin azarladığı, tehdit ettiği kişilerden olmamak için bir yetimi uzaktan yakından halini hatırını soracağım. Gerekirse ihtiyaçlarını ya karşılayacağım ya da karşılanmasına vesile olacağım. Bu konuda ben bir tane yakınlarımdan var. Şimdi üniversite öğrencisi. Yani buluğ çağını geçmiş tabii büyük ama yetim, babası yok. Babası yok. Ben böyle ufak tefek e, bir şeyim var biliyorsunuz, cemaattan bilenler var. Böyle bir kasam var. Talebelerimize harcadığımız, benim zaman zaman kendi kattığım, zaman zaman cemaatimizin getirdiği bir kasamız var bizim. Oradan böyle çocuklara harcamalar yapıyoruz. Böyle bazen yetimlere cemaatimizden getirenler oluyor. O bir kişiye ben arada fırsat oldukça orada para biriktikçe ona gönderiyorum böyle. Şimdi para göndermek de kolay. Yanına gitmene de gerek yok. Hemen hesabını aldım. Hemen atıyorum. Hayırlı olsun, güle güle harca. Bu kadar basit. Yani bir yetim, bizim de çevremizde hepimizin olabilir. Bu sureden anlayacağımız, öğreneceğimiz şeylerden biri Müslümanın gerekliliği. Bana ne demek olmaz.
Yeğenimiz olabilir, akrabamızdan biri, komşumuzdan biri, köyümüzden biri olur. O bir yetimle diyalog halinde olmak lazım. Onun başını okşamak lazım. Allah razı olsun, derneklerimiz var, Diyanet İşleri, Türkiye Diyanet Vakfı başta olmak üzere Türkiye'deki ve dünyadaki yetimlere ulaşan bizim böyle elçilerimiz var. Bizim Selçuklu Müftülüğü de bu, bakın çok güzel bir şey. Ayda bin liradan fazla, bin beş yüz lira falan en az yetimlere, şu anda bin beş yüzden fazla yetime her ay para yap, yatırıyor böyle. Hesap numaralarını açtı. Herkes oraya gönderiyor ne gönderebilirse. Onlar da her ay paylaşıyorlar. Bakın bu ay şu kadar yetime şu kadar para yatmıştır diye. Bu Müslümanların bir özelliği. Alimler diyor ki yetimi gülmeyen bir toplum asla olmaz. Olmaz yani. İflah olmaz. Yetimler, devam eden ayet-i kerimede de ve la yahuzzu ala da'amil miskin, yetimi ve yoksulu aynı bakın. Ve la yahuzzu ala da'amil miskin, bu dine inanmayan, dini yalanlayan, dini hafife alan, önemsemeyen insan tipinin ikinci, üçüncü, bir, ikinci bir özelliği burada yoksulu doyurmaya da teşvik etmez. O zaman Müslüman kesinlikle böyle olamaz. Etrafındakilere duyarsız olamaz. Elinden geliyorsa yardım eder, gelmiyorsa sebep olur. Ya gider bir arkadaşa, ya şu adama şu, şu işini görüverelim, düğününü yapıverelim, okuduverelim diye böyle Müslümanların bakın işlerinden böyle hayırlı insanlar. İnsanı kamil dediğimiz bunlar. İnsanı kamil deyince tesbihini alıp bir kenara çekilip insanların hiç içine çıkmayıp devamlı tesbih, zikirle, bunlar Allahu alem bunlar değildir. Bunlar da belli seviyede insanı kamil olabilir ama gerçek insanı kamil Kur'an'ın yönlendirdiği şekilde ayetlere uyarak kendini düzeltmeye çalışan. Kendi tesbih çekiyor, Kur'an okuyor, ilim öğreniyor, bir şeyler yapıyor ama komşusundan, akrabasından haberi yok, yeğeninden haberi yok, köylüsünden haberi yok. Sorsan takvada çok üst seviyeleri zorluyor böyle. Tesbihlerle, virtlerle, zikirlerle nerelerin nerelere geldiğini zannediyor. Karısı memnun değil, komşusu memnun değil, yetim memnun değil, akraba memnun değil, yoksul memnun değil, hiç kimseye hayır yok. Kanadının altında bir kuş eğlenmiyor, eğleşmiyor. Kendisini kandırıyordur Allahu alem. Bakın Kur'an-ı Kerim'in insan, Müslüman tanıtımına. Böyle olmayın diyor. Bunlar dini yalan sayanlar diyor. Bunlar hesabı, kitabı yalan sayanlar. Yetimi, yoksulu, bakın buradaki yetimi doyurmadığı gibi toplumumuzda şu da var. Mesela anlatıyorlar bizim oralarda filan. Babaları ölmüş, tabii küçük yetim de var. Büyükler malları bölüşüyorlar. Ee, yetime tarlanın en kötü tarafından yer veriyorlar. En zayıf tarafından.
Hakkını yiyorlar yani. Yetime vermediği gibi onu e, desteklemediği gibi üstüne üstlük onun hakkını yiyorsa o adam olmaz. O aile olmaz. Onlardan hayırlı insan gelmesi mümkün değil. Bakın yetimin malını yemenin çok değişik şeyler var. Adam malı paylaştırmıyor ya. Bugün hutbenin konusu miras bakın. Malı paylaştırmıyor ya. Babası ölmüş, yıllar olmuş, on yıl olmuş, yirmi yıl olmuş, ihtiyaç sahibi diğer kız kardeşleri dul kalmış, yetim kalmış yeğenleri, onların hakkını yiyor, paylaştırmıyor bak. Malı bölmüyor, kızlara vermek istemiyor, kız yer, onu insan yerine koymak istemiyor yani. Toplumda neler neler var. Biz herkese Müslüman diyoruz ya, inanın Müslümanlıkla, insanlıkla alakası olmayan o kadar işler var ki çok büyük sıkıntılar. Ya diyor istemeye gidiyor ya şu malları bölüştürelim artık. Dersin aklınız ermez diyor. Parçalamayalım, bölmeyelim diye iyice putlaştırmış artık. E kendin de gitme zamanın gelmiş. Yetimin hakkını yemek çok çeşitli. Yetimin ve yoksulun. Evet. Dini yalanlayanın ikinci özelliği de değerli kardeşlerim, yoksulu doyurmaya teşvik etmez. Yani doyurmadığı gibi doyurmaya da teşvik etmez. Doyurmaya da teşvik etmez. Ne yapar? Ne olursa kendi keyfi, kendi yiyecek, kendi içecek, kendi iyi evlerde oturacak, kendi iyi arabalarda oturacak, kendinin cebi dolu olacak, devamlı kendisinde olacak. Boş ver onları diyor. Yetimi, yoksulu itip kalkan. Ben böyle razı olmayan, mesela sekiz on senedir, bunu da söyleyeceğim. sekiz on senedir Suriyeli Müslümanları şey diyoruz değil mi? Onların içinde yetimler de var. Bak bilmiyoruz ama. İçimizde bir put icat etmişiz. Kimilerimiz onları karalamada en büyük gıybet dedikoduyu yapıyoruz. Hani bir tanesi gitmiş. Ya demiş, bizim parklarımızı bunlar doldurdu demiş ya. Kendi kendine hasetlik fesatlık yapmış. Bizim çocuklar çıkmıyor, bunlar çıkıyor falan diye. Gitmiş o kadınla konuşmaya çalışmış bir tane. Otururken o da Türkçe öğrenmiş gayet iyi. Demiş bu çocuklar ne? Bunların hepsi yetim demiş ya. Hiçbirinin hakkı yok. Babası yok. Bunlara ben bakıyorum demiş. Ulan adam bir utandım, bir utandım. Bir kendi yerin dibine girdim ki ben ne büyük günahlar işledim. Alın işte ya, imtihan bitiyor. Halep Allah'ın izniyle fethediliyor. İmtihan bitiyor. Belki güle oynaya gitmeye başladılar. İmtihan ne güzel Allahu Teala imtihandan geçirdi. Kimisi gerçekten bu Kur'an-ı Kerim'in hitap ettiği şekilde yoksulu, yetimi itip kalkmadı. En azından diliyle kötülük söylemedi. Ya yardım etmiyorsa bile azarlamadı ve bu şekilde teşvik teşvik etmiştir ya da en azından hiçbir şey söylememiştir. Ama kimileri de ne oldu? Yardım etmediği gibi dedikodusunu, gıybetini devamlı yaparak toplumda bir fitne ateşi yakmaya çalıştılar. Bilerek bilmeyerek. Bu iş siyasi boyutu oldu. Neler neler oldu ya.
Şimdi bir an önce buradan gitsin diyenler bile şimdi kabul etmek istemiyorlar. Oranın Halep'in fethedilmesine rahatsızlık duyanlar var ya. Çok garip, çok garip, ilginç şeyler duyuyorum. Televizyonda bir programa denk geldim dün. İnan insanlığımdan kendimden utandım. Ya insan bu kadar mı Müslümanların hiçbir şeyle sevinmez, tatmin olmaz, mutlu olmaz? Nasıl bir kavim özelliği, örneği bu? Evet. Feveylül lil musallin ellezînehum an salatihim sahun. O dini yalan sayan. Demek ki bunlar dinle minle alakası yok. Allah'a vereceği hesabı hiç düşünmüyor. Her konuştuğumdan sorumluyum diye hiç düşünmüyor. Kendi malımda, mülkümde yetimin, fakirin hakkı var mı yok mu diye hiç düşünmüyor. Din böyle istemiyor ama yoksulu doyurmaya teşvik ediyor, yetime sahip çıkmaya teşvik ediyor. En azından yapamasa da bile sebep oluyor, iyilikler, güzellikler söylemeye çalışıyor, yaptırtmaya çalışıyor. Ama üçüncü olmuyor, engel olmuyor. Müslümanın özelliğinde bu yok. Engel olmak yok. Yine de değerli kardeşlerim, toplumumuzun önemli bir kısmı Allahu alem inşallah bu imtihanı kazananlardan olmuştur. Çünkü ben o röportajları gördüm dün, Allah razı olsun diyorlar. Bizleri yedirdiler, içirdiler, elbise getirdiler, eşyalarını getirdiler. Bak burada neler neler oldu. Sıfır eşyayla geldiler ya, yeni bir aile değil. Koskocaman beş tane çocuklu aile sıfır eve geldiler. Öyle insanlar çıktı ki olumlu örneklerden verelim. Evini bedavaya verdi ya, kira yükseltmek yerine bedavaya oturun ya da çok düşük paraya kiraya verdi onlara. Gitti evindeki eşinden, dostundan, komşusundan, akrabasından ocak buldu, halı buldu, kanepe buldu, bir şeyler geldi, mutfak eşyası buldu. Ben çok örneklerini gördüm. İnan onlar kazandılar. Onlar bu imtihanı tıpkı Medineli Ensar gibi kazandılar. Çünkü onların tanımıyor ki işlerine nasıl geldi. Onlar o algı bizim algı, bildiğimiz algıdan değil, vatanla milletine hayrı olmayan değil. Çoluğunu, çocuğunu, canını kurtarmak için kaçtı, bıraktı, geldi. Kendi devletiyle, kendi askeriyle belki savaşmamak için. Bilmiyoruz yani. Hangisi yetim, hangisi yoksul bilmiyoruz. Allah bizi kazananlardan eylesin inşallah. Daha söylenecek burada çok söz var ama süremiz bitmek üzere. Bunların özellikleri devam ediyor değerli kardeşlerim. Dini yalan sayanların, dini ciddiye almayanların, önemsemeyenlerin özellikleriymiş bunlar. Sadece kendi keyiflerine göre yaşarlarmış. Kimseyi düşünmezlermiş. Başka? اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Yazıklar olsun namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Bunların, bu dini yalan sayanların en önemli özellikleri de değerli kardeşlerim, mesela olayın tarihi boyutunda Anlaşılabilecek bazı yerler var ama oralara tam girmeyeceğim. Kendi üzerimize alarak devam edelim sure. Çok farklı tefsir edilebilir. Biz sabah namazında tefsir ettik ama bambaşka cümlelerle, yerlerle tespit anlattık, konuştuk bu sureyi. Şimdi tamamen bambaşka şekilde gidiyor. Sureler böyle. Biz kendimize az önceki konudan devam ederek gidelim. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Yazıklar olsun namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Bunlar için namaz diye bir şey yoktur. Dini yalanlayan, yalan sayanlardan. İkinci özellik çok oturuyor buraya. Müslümanım diyor ama tam münafıklık özellikleri bunlar. Müslümanım diyor ama namaz kılmadığında üzülmüyor. Cuma'yı kaçırdığında üzülmüyor. Ramazan'da oruç tutmadığında, zekatını vermediğinde üzülmüyor hiç. İşte bunlar yazıklar olsun namaz kılanlar ki namazlarını ciddiye almazlar. Hayatta hiç namaza göre program etmiyor. Sabah kalkar kalkmaz ilk işi işe gitmek. Abdest alıp namaz kılmak değil, onun kaygısıyla uyanmak değil, hemen işe gitmek için koşmak. Namazı ciddiye almıyor yani. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. İşte onlar gösteriş yapanlardır. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Evet, şurasını فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Yazıklar olsun namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar, gösteriş yaparlar. Dini yalan sayanların, belki münafıkların en önemli özellikleri. Gösteriş yaparlar. Başta hikaye anlattık ya. Yani işi gücü gösteriş. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Müslümanların şu anda en büyük e, imtihanlarından biri bu gösteriş. Malı mülkü rahat yetecek olmasına rağmen daha iyisini alacağım, insanlara göstereceğim diye daha iyi araba, daha iyi ev, daha iyi eşya için adam borç batağında gidiyor ya. Faize batmış, bunalmış gidiyor hala. İnsanlara göstereceğim diye. Hiç gerek yok. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. İşte onlar gösteriş yapanlardır. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Sonu da surenin adı değerli kardeşlerim. Onlar hayra da mani olurlar. Bu sıfatlarını, özelliklerini saydığımız insan tipinin özelliği de buymuş. Hayra mani olurlar. En küçük hayrı yapmadıkları gibi bakın, yapmadıkları gibi, yoksulu doyurmadıkları, teşvik etmedikleri gibi hayra da mani olurlar ve en küçük bir hayrı da vermezler. Bu manada geliyor. En küçük dedik ya, kanadının altında bir garip kuş bile eğlenmez. En küçük bir şey istemeye komşusu gitse işte hacet gidermez, ihtiyaç gidermez, iş görmez.
Küçücük hayrı bile yok kimseye, vatana, millete, hiç kimseye hayrı yok. İslamiyet böyle bir insan modelini reddediyor. İyi bir Müslüman olmanın en önemli kuralı değerli kardeşlerim, imanla birlikte iyi bir insan olmak. Her yönüyle komşusuna, akrabasına, fakirlere, mültecilere, insanlara eliyle, diliyle, her şeyiyle faydalı olmak. İnsanı kamil bu. Bu sure bize bunları anlatıyor. Dilimiz döndüğünce sureden bahsetmeye başladık. Hatalarımız, kusurlarımız varsa Cenab-ı Hak affetsin. Gelecek hafta inşallah Kevser suresini konuşarak kısa sureler vaazlarımıza devam edeceğiz. El Fatiha.